Sevgili kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti cümlenizin ve cümlemizin üzerine olsun inşallahü teala. Bugünkü sohbetimize yine dua ile başlayalım. Sonra duanın ifade ettiği mana ile tövbe meselesinde gücümüzün yettiği, zamanımızın el verdiği kadar tövbe meselesinde sizinle muhabbet etmek istiyorum. Cenab-ı Hak anlatıp ve dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine ve lil mu'minat yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbana ve tekabbel dua. Amin inşallah. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz duamızı ifade ettiği mana üzerine yaşayarak kabul edilen kulların zümresine bizleri de ilhak eyle inşallahü teala. Sevgili kardeşlerim, Allahu Zülcelal'in insan olarak yarattığı en şerefli kulları. Şimdi sizlere tövbe mevzuna girmezden önce dört tane önemli ayet-i celile vereceğim. Vasiyet babında, vasiyet babında bu dört ayeti kalbinize, gönlünüze, ruhunuza, vicdanınıza yazınız. Kolye olarak boynunuza takınız, küpe olarak kulaklarınızda bir ömür boyu gezdiriniz inşallah. Ayet bir. Cenab-ı Hak Ankebut suresinin kırk beşinci ayeti celilesinde kullarına soruyor. Ey kullarım, bugün siz kul olarak Allah'ı andınız mı? Allah dediniz mi? Veya devam edin. Allah, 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 Allah dediniz mi? Veya la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, sonunda son vereceğiniz zaman Muhammedur Resulullah diye mührünüzü vurdunuz mu? Ankebut suresi ayet kırk beş. İkinci ayet Neml suresi ayet doksan iki. Cenab-ı Hak kullarına soruyor. Ey kullarım, bugün siz Kur'an okudunuz mu?
Kur'an, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlayıp minel cinneti ve nas diye biten Allah'ın kelamı kadimi olan Kur'an-ı Kerim okudunuz mu? Cenab-ı Hak soruyor. Ne hacının, ne hocanın, ne şeyhin, ne dervişin böyle bir şey sorma hakkı yok. Allah soruyorsa bu iş böyledir. Cenab-ı Hak Neml suresinin doksan ikinci ayeti cellesinde soruyor. Ey kullarım, Kur'an okudunuz mu? Ayet iki. Etti üç. Üçüncü ayeti celilesi Ali İmran suresinin yüz doksan birinci ayeti celilesinde Cenab-ı Hak Teala Hazretleri böyle buyuruyor. Ey kullarım, siz bugün Allahu Zülcelal'in yaratmış olduğu canlıları hiç düşünüp tefekkür ettiniz mi? Düşündünüz mü? Dört, dördüncü ayeti celile İsra suresinin elli üçüncü ayeti. Ey kullarım, siz bugün yaratılan canlıların en şerefli ve kıymetlisi olarak bugün siz güzel bir söz söylediniz mi? Mümin oturmasıyla, kalkmasıyla, konuşmasıyla, sohbetiyle, arkadaşlar arasında, komşuluk arasındaki münasebetleriyle nazik olan değil, nazenin olan insanın adıdır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak soruyor İsra suresinin elli üçüncü ayeti celilesinde, ey kullarım, bugün siz güzel bir söz söylediniz mi? Bir büyüğün elini öpüp hayır duasını aldınız mı? Kendinizden küçük olanlara sevgiyle, şefkatle, merhametle yaklaşıp hak ve hakikatleri onlara tebliğ ettiniz mi? Komşunuzla nasılsınız, iyi misiniz, hoş musunuz, derdiniz, kederiniz, ızdırabınız var mıdır? Neşe ve sevincinize ortak olalım diye onun hal ve hatırınızı, hatırını sordunuz mu diye Cenab-ı Hak soruyor. Cenab-ı Hak bu dört ayet-i celileye uyan, hayatına tatbik eden kullarından eylesin. Neden hocam? Çünkü kullukta pazarlık olmaz. Dünya ve ahiretin mutlak sahibi Allahu Zülcelal'dir. Yaratan, yaşatan, hüküm veren, son kararı söyleyen biliniz ki asla unutmayınız ki Allahu Zülcelal'dir. Güç ve kuvvet O'nundur. Mal ve mülk, şan ve şöhret ancak Allahu Zülcelal'indir. Limenil mülkül yevm lillahi vahidil kahhar. Dünyada sahip olduğunuz her şey Dünyada sahip olduğunuz malınız, mülkünüz, paranız, pulunuz, kasanız, keseniz, makamınız, mevkiiniz, şanınız, şöhretiniz, üniformanız, diplomanız, sıfatınız, kariyeriniz, dünyalık her neyiniz varsa hepsi öldüğünüz zaman kabrinizin başına kadar gelecek ve kabirden nasip olursa sizi bir kefenle indirecekler ve kefeninizle baş başa kalacaksınız. Dünyalık hiçbir şey orada olmayacak. Ancak kabre girerken beyninize, aklınıza format atılacak. Dünyalık hiçbir şey aklınızda kalmayacak. Ben dünyada beydim, baydım, padişahtım, sultandım, hacıydım, hocaydım, şıhtım, derviştim, sakallıydım, cübbeliydim, şalvarlıydım, sakallıydım, mini etekliydim, çarşaflıydım. Böyle bir şey yok. Orada Allah'ın yaratmış olduğu kulsun. Her şey bitti. Her şey dünyada. Onun için akıllı olan insanın adına mümin denir, Müslüman denir. Cenab-ı Hak da Kur'an-ı Kerim'inde وَلَا تَعْقِلُونَ, hiç mi akletmediniz diye kullarına soruyor. Hiç düşünmediniz mi? Hiç akletmediniz mi? Neyi ya Rabbi? Ölümü. Öleceksiniz. O halde şimdiden düşünün. Azrail'le karşılaştığınız zaman, Azrail'le karşı karşıya geldiğiniz zaman Azrail Aleyhisselam size gelip ey Allah'ın kulu hadi hazırlan gidiyoruz artık. Vaktin doldu, dünyadaki ömrün bitti dediği zaman ölüm resminiz nasıl olsun? Bu soruyu unutmayın. Azrail'le karşılaştığınız zaman ölüm resminiz nasıl olsun? Secde halinde mi ölmek istersiniz? Dua ederken mi ölmek istersiniz? Namazda kıyamdayken mi ölmek istersiniz? Oturup tahiyyatta şehadet getirirken mi ölmek istersiniz? Bir fakire fukaraya, bir yetim ve öksüze el uzatırken mi ölmek istersiniz? Yoksa Allah korusun bunların tersi mi olsun ölürken? Rabbim ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun. Öyleyse kulluk meselesinde siz bütün insanlık alemi yaratılandır. Yaratan Allahu Zülcelal'dir. O halde yaratılan insanlar olarak kullukta pazarlık olmaz. İyilikte, kötülükte, hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, fakirlikte, mutlak surette ben bir kulum, beni yaratan bir Allahu Zülcelal'im vardır ve yaratılış itibariyle yaratılmışların en şereflisi olduğum için benim mutlak surette üzerime farz olan bazı görevlerim vardır.
Onun için sevgili kardeşlerim, mutlaka biliniz ve mutlaka düşününüz ki dünyada Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek için her şeyden önce Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'i insanlık alemine nasıl tebliğ ettiğini öğrenmeniz lazım. Yani Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i, kelamı kadimi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz önce yaşantısına tatbik ederek Kur'an ayetlerini Allah'ın kullarına anlatan önder ve liderin adıdır Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde tövbe meselesinde kullarına diyor ki ey kullarım, hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, fakirlikte, iyilikte, kötülükte, her ne şekilde olursa olsun Allahu Zülcelal ile bağlarınızı asla koparmayın ve şundan korkmayın. La teqnatu min rahmetillah. İnnallâhe yağfiru zunûbe cemî'a innehu huvel gafurur rahim. Sizi affedecek olan bir tane makam vardır. O makamın adına Allah denir. Öyleyse sizi Allah'tan başka kimse affedemez. Hocam nasıl tövbe edelim? Cenab-ı Hak affedecek olan kullarının tövbe etmesini de Kur'an-ı Kerim'inde beyan ediyor. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, tubu ilallahi tövbeten nasuha. Dikkat ediniz. Ayet-i Celile'den bahsediyorum. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler. Cenab-ı Hakk'ın hitabı bize. Allah'ın varlığına, birliğine inanan, Hazreti Muhammed'i Allah'ın kulu ve Resulü olarak kabul eden, dini mübini İslam'ı da din olarak seçen müminlere Cenab-ı Hak tövbe etmenin yolunu gösteriyor. Tubu ilallahi tövbeten nasuha. Nasuh bir tövbe ediniz ey kullarım. Peygamber Efendimiz bu ayeti celileyi Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de sahabilerine anlatırlarken sahabelerden Abdullah İbni Mesud parmak kaldırdı. Dedi ki bizatihi ebi ve ümmi ya Resulallah. Kafamı meşgul eden bir soru var. Soru, sorabilir miyim ya Resulallah? Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam buyur Abdullah dedi, sor. Cenab-ı Hakk'ın ayeti celilesini okudunuz. İman edenlere tövbe etmenin yolunu Cenab-ı Hak gösteriyor ve diyor ki tubu ilallahi tövbeten nasuha. Nasuh bir tövbe yapınız diyor Cenab-ı Hak. Peki ya Resulallah, nasuh bir tövbe nedir? Nasuh bir tövbeyi nasıl yapacağız ya Resulallah? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ey Abdullah ne güzel bir soru sordun, seni tebrik ediyorum manasında ona tebessüm ettiler ve şöyle buyurdular. Ashabım ve ümmetim, işlemiş olduğunuz günahlardan dolayı korkmayın. Allah'ın rahmeti ve mağfireti sizin günahlarınızdan çok daha büyüktür.
Allah'ın şefkati sizin günahınızdan çok daha büyüktür. Allah'ın rahmeti büyük diyerekten de günah işlemeye sakın ha devam etmeyin. O zaman akılsız olursunuz. Mümin akıllı olan insanın adıdır. Tubu ilallahi tövbeten nasuha. Nasuh bir tövbe yapınız derken Allahu Zülcelal şöyle buyuruyor. Ashabım ve ümmetim, anne göksünden çıkan süt annenin göksüne şırıngayla da olsa geriye girer mi? Oraya koyabilir misiniz? Sahabe dedi ki olur mu ya Resulallah, bu mümkün değil. Anne göksünden çıkan süt annenin göksüne tekrar nasıl konacak? Bunun imkanı yoktur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle buyurdular. Ashabım ve ümmetim, işlemiş olduğunuz günahlara gönülden, aşk ile yanıp kavrularak, gönülden Allah diyerek öyle bir tövbe edin, öyle bir ağlayın, yalvarın ve yakarın ki Allah geçmişteki günahlarınız dahil bütün günahlarınızı affetsin. Tubu ilallahi tövbeten nasuha. Sahabelerden iki tanesi, sevgili kardeşlerim, sahabelerden iki tanesi Halid bin Velid ve Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas, Mekke-i Mükerreme'de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e oldukça eziyet ettiler. Sonra akılları başlarına geldi. Kalplerinde iman ve aşk, sevgi ve sevda cakırdamaya başlayınca ikisi de birbirinden habersiz olarak ya ben bir Medine'ye gitmek istiyorum. Artık Allah'ın Resulü'nün önünde durmak istiyorum. Onun sözüne kulak vermek istiyorum. Onun ne söylediklerini duymak, ondan duyduklarımı da hayatıma tatbik etmek istiyorum diye ikisi birbirinden habersiz olarak Mekke'den çıktılar. Fakat kader onları öyle bir yerde birleştirdi ki Mekke ile Medine arasında bir mağaranın içerisinde, altlı üstlü bir mağaranın içerisinde karşılaştılar. Alttaki üsttekine sordu. Sen Halid misin? Üstteki de sordu. Sen Abbas mısın? Evet. Nereye gidiyorsun? Dediler ki senin gittiğin yere. Öyleyse gel yanıma. İkisi birleşti. Medine-i Münevvere'ye gidiyorlar. Medine-i Münevvere'ye yaklaştıkları zaman Halid bin Velid dedi ki biz dedi şimdi beşeriyetin en büyük önder ve liderinin Allah'ın Habibi olan Hazreti Muhammed Mustafa'nın huzuruna çıkacağız. Günlerdir yoldan geliyoruz. Üstümüz, başımız toz, toprak içerisinde. Bir banyo yapalım. Üstümüzü başımızı bir temizleyelim. Güzel elbiselerimizi giyelim. Allah Resulü'nün önüne öyle varalım.
Öyle de yaptılar. Sonra ikisi beraber Mescid-i Nebevi'nin kapısına geldiler. Kapıya şöyle yaslandılar. Hani kapının kolları, direkleri var ya, birisi bir direğe, birisi de bir direğe yaklaşınca Peygamber Efendimiz yaslanınca Peygamber Efendimiz mihraptan bunları gördü. Dedi ki ey Halid gel buraya, teal gel. Ey Abbas sen de gel. İkisini de çağırdı. Mescid-i Nebevi'de mihrabın önünde sahabe şaşkın. Hakikaten Efendimiz'e hele Halid bin Velid Uhud Savaşı'nda oldukça eziyet ve işkence etmişti. Müminleri, Müslümanları çileden çıkarmıştı. Ama şimdi Resulullah'ın huzurunda Medine'de. Efendimiz sohbet ettikten sonra Halid'e sordu. Hazreti Halid'e sordu. Dedi ki ey Halid niye geldin? Abbas'la beraber niye geldiniz? Halid dedi ki ey Allah'ın Resulü, kalbimizde, gönlümüzde, ruhumuzda bir şeyler cakırdamaya başladı. Ona sahip olamadık. Sahip olamadığımız için Mekke-i Mükerreme'den çıktık, kendimizi Medine'de bulduk. Eğer şayet bizim geçmişte yaptığımız hatalardan, geçmişte işlediğimiz günahlardan sormayacaksan, eğer geçmişte yaptığımız hatalardan dolayı bizim yüzümüzü kızartmayacaksan, biz Müslüman olmaya geldik ya Resulallah. Ey Allah'ın peygamberi dediler. İslam peygamberi tebessüm etti. Yüzlerine güldü. Dedi ki ey Halid, İslam insanoğlunun, evladu Adem'in, Beni Beşer'in geçmişiyle uğraşmaz. İslam insanların geçmişiyle uğraşan gerici ve yobaz bir din değildir ya Halid. İslam daima ileriye bakan, İslam daima ileriyi gösteren, İslam daima aydınlık yolu tarif eden muazzam dinin adıdır. Müslüman olursanız sizin geçmiş günahlarınızı Allah yapmış olduğunuz tövbeyle siler. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tövbeten nasuha. Bir başka ayeti celilede kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Bu ayeti celileyi kulağınıza vasiyet babında küpe olarak takıyorum. Kul, söyle Habibim, kime? Onlara. Onlar kim? Bizlere. Allah'ın kullarına söyle. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la teqnatu min rahmetillah innallaha yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Allah'ın rahmetinden sakın ha ümidinizi kesmeyin. Günahınız ne olursa olsun, aklınız başınıza geldi mi? Ya Rabbi hata ettim, günah ettim, arkadaşlarıma uydum, mahalleye uydum, okulda besmelesiz bir ilmin vermiş olduğu hataları kendi ruhumda, gönlümde yaşadım. Ama aklım başıma geldi. Ya Rabbi aklım başıma geldi, tövbe ediyorum.
Ya Rabbi özür diliyorum değil. Özür dileyip aynı günahı, aynı hatayı işleyen binlerce, milyonlarca insan var. Günahınıza karşı pişman olacaksınız. Seccadenizin üstünde seher vakti buz gibi suda şakır şakır abdestinizi aldıktan sonra iki rekat şükür namazı kılıp Ya Rabbi tövbe etmeye geldim. Evet hatalıyım, günahım var ama beni de senden başka kimse affedemez Allah'ım diyerek geçmişte yapmış olduğunuz hatalara pişman olduğunuzu beyan ederek Cenab-ı Halik-i Zülcelal'e tövbe ederseniz eğer Allah yapmış olduğunuz tövbe affeder. Peki hocam tövbe nedir? Tövbe kötülükten vazgeçerek günahlarınızdan temizlenme demektir. Tövbe ne demektir? Tövbe kulluk zaferinizin ruhani müjdesinin adıdır. Tekrar ediyorum. Kulluk zaferinizin ruhani müjdesinin adıdır. Allahu Azimüşşan vel Kemal Hazretlerine nazlanmaktır, cilve yapmaktır, ağlamaktır, yalvarmaktır, yakarmaktır. Evde anneniz babanız sizin, sizin yalvarıp ve yakarmanıza belki kulaklarını tıkayabilir ama sizi yaratan Allahu Zülcelal asla size ey kulum yeter artık demez. Ey kulum söyle, anlat, derdini söyle, ne söylüyorsun? Devam et. Allahu Zülcelal'e nazlanın, cilve yapın, tövbe edin. Çünkü tövbe insanı yaşatma hakkı demektir. Geçmiş sohbetlerimizde hep söyleye geldim. Kardeşlerime vasiyet babında söylüyorum. Tövbe insanı yaşatma hakkıdır. Yani la teşbih, iyi anlaşılması babından yirmi otuz katlı bir binanın yangın merdiveni demektir. O halde İslam, o halde İslam insan kurtarmak için gelen dinin adıdır. İnsan kurtarmak için gelen dinin adıdır. Tövbenin ifade ettiği mana budur. Cenab-ı Hak nasuh tövbe yapmayı bize nasip eylesin. Dolayısıyla kardeşlerime vasiyet babında bir şey daha söylemek istiyorum. Sakın ha kötü gördüğünüz insanların üstünü çizmeyin. Ya bu insan işte şunu yapıyor, bu insan bunu yapıyor, bu insan... İnsanların üstünü çizmeyin. Çünkü her çizdiğiniz insanda Allahu Zülcelal'in emeği vardır.
Peki hocam ne yapalım? Nasuh bir tövbe yapmak için ana malzemeler lazım. Ana malzeme, tövbe nasıl yapılır? Mümkünse abdest olun, abdest alın. Maddeler halinde sayalım. on bir maddesi var. Tövbenin tövbe gibi olabilmesinin on bir tane maddesi var. Bir, mümkünse abdest alın. Hatta mümkünse gusül abdesti alın. İki, iki rekat şükür namazı kılın. Üç, salih ve samimi bir şekilde niyet edin. Diliniz ve kalbiniz yapmış olduğunuz niyetinize bu benim niyetim desin. Allah'ım huzuruna geldim, tertemiz bir ağız ve kalp ile geldim. Çünkü la yenzuru ila ecsamikum ve la ila suverikum ve lakin yenzuru ala kulubikum. Cenab-ı Hak sizin boyunuza, posunuza, güzelliğinize, çirkinliğinize bakmaz. Neye bakar? Ve lakin yenzuru ala kulubikum. Cenab-ı Hak ancak sizin kalplerinize bakar. Şimdi oturduğunuz yerden tövbeyi maddeler halinde sayacağım ama oturduğunuz yerden kendi kendinize sorun. yirmi dört saatin her salisesinde senin kalbine nazar eden Allahu Zülcelal'i, seni yaratan, Mevlana tabiriyle evvelin bir damla kokmuş su, ahirinde kabirde cife, ikisinin arasında öyle bir hayat yaşayacaksın ki sana insan diyecekler. Dolayısıyla kalbinize sorun. Ey kalbim, ey kalbim, Allahu Zülcelal benim kalbime nazar ediyor. Allahu Zülcelal'i misafir edecek kadar benim kalbim temiz mi diye sorun. Kalbin temizlenmesi için tövbe etmek şarttır. Samimi bir niyet yapacaksınız. Dört, samimi ve kibar bir lisan. Kibar bir lisan. Allah'ım affet değil. Allah'ım huzuruna geldim. Ben kulum, beni yaratan sensin. Ben yaratan mabuduma tövbe ediyorum diye. Güzel bir lisan. Sonra samimi bir kalp. Sonra yapmış olduğunuz tövbede ısrar edin. Allah'ım benim gidecek başka kapım yok. Omuzumdaki yükümü senin kapına yıktım. Senin rahmet ve mağfiretinden nasibime mutlaka almak istiyorum Allah'ım. Senden başka beni kimse affedemez Allah'ım. Israr edin. Israr eden kulunu Allah çok sever. Sonra aman ha, tövbe ederken samimi bir kalp, samimi bir lisan, güzel bir çehreyle ancak mutlaka Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten tövbe etmeye başlayın. Sonra, sonra mutlak surette sekizinci maddesi, nasuh bir tövbenin kabule şayan olmasının sekizinci maddesi. Allah benim tövbemi kabul eder. Nasıl? Sekizinci madde şu.
Hani Euzu Besmele'yi çektiniz ya, arkasından Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bunun Türkçesini de söyleyebilirsiniz kitaplara bakarak Türkçesini, ama bunun arkasından hemen Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyerekten Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirmeyi asla unutmayın. Peygambersiz bir İslam yoktur. Peygambersiz bir Kur'an yoktur. Peygambersiz bir dini mübin de yoktur. Eğer dini mübini İslam'ın emir ve nehilerini öğrenmek istiyorsanız Allah'ın Resulü'nün fil dişi caddesine gireceksiniz. Ve son madde, son üç madde, asla ümitsiz olmayın. Allah benim tövbemi kabul eder. Tövbeniz bittikten sonra da velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Amin nedir biliyor musunuz? Sizin Allahu Zülcelal'e vermiş olduğunuz dilekçenin altındaki mührünüzdür. Sizin isminizdir. Allah'ım bu tövbeyi ben yaptım, ben. O halde buyurun. Ayeti celileyi dua ederek kapatalım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tövbeten nasuha. Allah'ım yapmış olduğumuz tövbemizi nasuh tövbeler safına lütfen keramen, merhameten katıver ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.